<clears throat> Öncelikle böyle bir sempozyum düzenlediği için hukuk platformuna ve katkı veren bütün kuruluşlara teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Tabii ki sözlerin başında sayın panelistleri ve değerli konukları içtenlikle selamlıyorum. Orada olmak isterdim ama elimde olmayan nedenlerle orada değilim. Böyle bir panel düzenledikleri için düzenleyicilere teşekkürler. Niye? Çünkü demokrasi de, hukuk da, devlet de, düşünmek de, yeni olan da tek defalık değil, sürekli olması gereken şeyler. Sürekli bulunduğumuz pozisyonu revize etmemiz gereken şeyler. Şöyle düşünelim, bir 30 yıl önce birey-devlet ilişkileri çok daha belki otoriterdi. Devlettir, döver de, sever de gibi bir mantık vardı. Ama toplum daha hoşgörülüydü devletlere karşı. Bugün geldiğimiz noktada devletler belki çok daha demokratik ve çok daha birey-devlet ilişkileri açısından mesafe almış durumda. Ama toplumlar çok daha eleştirel. Sözlerime başlarken ben de 15 Temmuz'a dair bir iki tespitte bulunayım. İlk bulunacağım tespit 15 Temmuz'la biraz 11 Eylül'ü karşılaştırmak. Ben 11 Eylül Amerika'da, 15 Temmuz'u Türkiye'de yaşadım. Allah tekrar bana bu tür olayların olduğu bir ülkede bu tür olayları yaşatmayı nasip etmesin, son olsun diyelim. 11 Eylül'de 15 Temmuz'da dünyada başka bir ülkede yaşanmış olsaydı herhalde bu olayların failleri linç edilirdi. Ya da çok ciddi baskılara uğrarlardı. Dönem dönem Türkiye'de 15 Temmuz'dan sonrası uygulamalar eleştiriliyor ama bu olayın bu kısmını da mutlaka düşünmek gerekiyor. Avrupa'da, örneğin Fransa'da dönem dönem terör olayları olduğunda göçmenlere, yabancılara, Müslümanlara yönelik tepkiyi biliyoruz. Eğer böyle bir tepki bir kıta Avrupası ülkesinde olsaydı gösterilen tepki Türkiye'deki tepkiyle ya da Amerika'daki tepkiyle karşılaştırılamayacak kadar katı ve ağır olurdu. İkinci test söyleyeceğim 15 Temmuz'a dair, bugünlere şükretmek gerekiyor. Çünkü 15 Temmuz'dan önce Türkiye'de pek çok şeyi konuşmak çok mümkün değildi. Levent Bey de orada, Levent Korkut da orada. Gıyabında ben birçok kez anlatmışımdır bu olayı. 17-25 olduğunda bir ara Levent Hoca Ankara'ya geldiğinde hatırlar mı bilemiyorum ama dedi ki, hocam Türkiye'de bu tür olaylardan pek bize bahseden olmadı. İlk defa siz bahsetmiştiniz demişti. Çünkü bu FETÖ terör örgütünün operasyonuyla ben 2010'da kamu güvenliği ve müsteşarlığında karşılaşmıştım. Ve dolayısıyla biraz erken bir şekilde bu saldırıyla muhatap olduğumuz için süreçleri daha erken gözlemleyebilmiştik. Levent Hoca öyle söyleyince ben de dedim ki hocam biraz sakin dur. Ben de size doğrudan söylememişimdir. Sizi bir kenara çekmişimdir. Kulağınıza eğilerek fısıl fısıl söylemişimdir. Tabii ki telefonları da uzaklaştırarak demişimdir. Hatta söylediğim yeri bile <clears throat> bugün hatırlıyorum. SDE'nin balkonunda tek başına telefonlar uzaklaştırılmış bir şekilde söylemiştik. Bugün bunları özgürce konuşabiliyor, eleştirebiliyorsak gerçekten bu çok şükredilmesi gereken bir durum.
Özgürlük ve güvenlik dengesi konusunda sunum yapmam bekleniyor. Elbette ben de o konuda konuşacağım ama Hazreti Adem'den bugüne insanlığın temel sorunu denebilecek bir konuda Sayın Başkan bana 15 dakikalık bir süre veriyor. Bunun için teşekkür edeyim. Bu arada İçişleri Bakanımıza özelden mesaj yazdım. Kendisine ait süreyi bana aktarabilirler mi diye. Tabii ki espri yapıyorum, bunu da <laughs> ifade etmiş olayım. Umarım 15 dakika içerisinde bitiririm. Bu konuda özgürlük ve güvenlik dengesinden bahsediyorsak, <clears throat> böyle bir denge ya da böyle bir sıkıntıdan bahsediyorsak, belki ilk söyleyeceğim bu konunun, bu denge arayışının içinde olunan ülkelerde özgürlük açısından da güvenlik açısından da sorunlar olduğudur. Eğer böyle bir sıkıntı yoksa bir denge arayışı da çok söz konusu olmaz. Bu bir eleştiri değil, bir tespit. Çünkü her ülkenin konumu farklı, pozisyonu farklı. Ülkeler dönem dönem özgürlük ve güvenlik açısından sorunlarla karşılaşırlar. Özgürlük ve güvenlik dengesi derken bu kavramlar sanki birbirine karşıtmış. Tahterevalinin bir tarafında özgürlük, diğer tarafında da güvenlik varmış. Orta bir yerde buluşulması gerekiyormuş gibi bir algı söz konusu olabilir. Bu algılar bence doğru değil. Esasen teorik olarak bile olsa bu iki kavrama birlikte sahiplenmek gerekir. Çünkü bu iki kavram esasen birbirinin tamamlayıcısı, birbirinin mütemmim cüzüdür. Olması gereken her iki kavram arasında bir karşıtlık dengesi gözetmeksizin mümkün olduğu kadar ikisine birlikte sahip olmaktır. Özgürlük güvenliğin ön koşuludur. Sokağa çıkılamadığı, her türlü çatışmanın, her türlü anarşinin, kaosun kol gezdiği bir ortamda herhalde özgürlüğün kullanılması da çok mümkün olmaz. Dolayısıyla güvenlik özgürlüğün ön koşuludur bu anlamda. Yine özgürlük ve güvenlik bağlamında söyleyeceğim bir başka nokta, özgürlük esas ve kalıcı, güvenlik tedbirlerinin istisnai ve geçici olduğudur. Elbette dönem dönem yaşanan sıkıntılar nedeniyle bireysel ve toplumsal düzeyde güvenlik tedbirlerine ihtiyaç duyulabilir. Bu son derece doğaldır, olağandır. Ama bu tedbirler tehditle ölçülü olmalı. Özgürlüğün esas ve kalıcı, güvenliğin istisnai olduğu bilinciyle ölçülülük içerisinde olmalı ve gereksinim ortadan kalkınca da kaldırılmalıdır. Güvenlik özgürlük dengesi durumlara göre değişebilir. Yani her zaman aynı şekilde kalması çok mümkün olamayabilir. Az önce söylediğim gibi 1980'lerde birey devlet toplum ilişkilerinin kurulduğu bir ortamda özgürlük güvenlik dengesi farklı kurulurken bugün küreselleşmeyle başka ülkelerde bu olayların nasıl bilindiği bir ortamda herhalde denge çok daha farklı kurulacaktır.
Özgürlük güvenlik dengesi açısından en temel mesele gerek özgürlük güvenlik, gerek iyi toplum, gerekse birey açısından bakıldığında devletin nerede duracağıdır. Devlet bütün bu kavramlara ya da konulara ilişkin nasıl bir konumlanma gerçekleştirecek? Bu çok temel ontolojik bir mesele. Niye? Çünkü devlet özgürlüğün de, eşitliğin de, temel hakların da birçok noktada garantisidir, sağlayıcısıdır, koruyucusudur. Eğer başkaları ihlal ederse bu konuda devletler gerekli düzenlemeler yapabilirler. Ama ihlal eden temel kuruluş devletse, doğrusu bu konuda devletleri kim sınırlayacak? Çok temel bir soru. Bu anlamda devletler özgürlük ve güvenliğin hem bir taraftan sağlayıcısı hem de bir tarafta en büyük tehdit edenidir. Bu bağlamda peki devletler nerede durmalı? İyi bir toplumda özgürlük ve güvenlik dengesi açısından devletlerin durması gereken pozisyon, olması gereken yer nedir? Ben bu tartışmayı siyaset bilimi kitabımda yapmıştım. Orada İngiliz düşünürler Hutton ve Giddens şöyle bir analiz yaparlar. Ben de onlara kısmen katılıyorum. Yerel, ulusal ve küresel olarak iyi bir toplum, devlet, sivil toplum ve piyasa ekonomisi arasında dengeyi sağlayan toplumdur. Hutton ve Giddens'ın ifadesini bireyleri de eklemeliyiz. Bu durumda yerel ve ulusal ve küresel olarak iyi bir toplumun bireyler, sivil toplum, piyasa ekonomisi ve devlet arasında dengeyi sağlayan toplum olduğunu söyleyebiliriz. Her iki düşünür, devlet ve sivil toplum ve piyasa ekonomisinin sınırları arasında patolojiler var olduğunu söylerler. Elbette devletin çok büyük olduğu bir toplum baskıcı olur. Eğer devlet çok zayıfsa toplum istikrarlı bir ekonomik gelişme içinde gerekli mekanizmasını yönetebilmesi sıkıntısı çeker. Sivil toplumun yeterince gelişmediği bir toplumda ne uygun bir hükümet ne de istikrarlı bir ekonomik büyüme söz konusu olabilir. Bununla birlikte sivil toplum eğer çok güçlüyse toplum etnik bölünmelere ve kimlik çatışmalarına düşer. Bu iki düşünürün ifadelerine bireylerin çok zayıf olduğu durumda özerk ve inisiyatif alan hiçbir mekanizmanın geliştirilemeyeceği, çok güçlü olması durumunda ise örgütlü mekanizmaların geliştirilmesinde zorluk çekeceği eklenebilir. Elbette birey, sivil toplum, piyasa ekonomisi, devlet arasında makul bir denge, uygun bir kombinasyon söz konusu olmazsa bu toplumda toplumsal hoşnutsuzluklardan devrimlere kadar giden çok yönlü çatışmalar söz konusu olabilir. Bu noktada belki özgürlük ve güvenlik açısından söylenmesi gereken bir başka nokta, bu toplumsal hoşnutsuzluklara gitmemesi için toplumların esasen toplumsal ve siyasal meşruiyettir. Bir başka konudur o. Özgürlük ve güvenlik açısından peki tarihleri aşan bir denge ya da tarihleri, toplumları, ideolojileri, ülkeleri aşan temel Bir denge noktası var mıdır? Böyle bir şey söylemek çok kolay değil. Zordur. Yani tarihleri, toplumları, ülkeleri aşan bir denge noktasından bahsedebilmek kolay değildir. Ama ister demokrasi, ister krallık, ister hanedanlık nasıl yönetilirse yönetilsin, az önce ifade ettiğim gibi bu noktadaki en temel mesele toplumsal ve siyasal meşruiyettir. Yine de insanlık tarihine baktığımızda maksimum özgürlük ya da maksimum güvenliğin temel referanslarının bulunduğundan bahsedebiliriz. Bazı buna ilke diyelim ya da referans diyelim, bazı noktalar vardır ki eğer bu noktalarda devletler hassasiyet gösterirlerse özgürlük güvenlik dengesinin ya da iyi kurulmuş bir toplumun temel pozisyonunun çok daha iyi olabileceğini söyleyebiliriz. Nedir onlar? Birincisi insan odaklı devlet. İnsan odaklı devlet. Çoğu kez biz ideolojileri, devlet yapılarını, mekanizmaları, süreçleri insanın önüne alıyoruz. İnsanın temel değer olduğunu unutuyoruz. Fransız bir düşünürün güzel bir sözü var. İnsan için üretilen ideolojilere öylesine bağlandık ki insanı unuttuk der. Kendi medeniyetimizden örnek vermek gerekirse Şeyh Edebali'nin insanı yaşat ki devlet yaşasın sözü bu anlamda son derece değerli. Şeyh Edebali'nin bu çerçevesi, perspektifi yüzyıllar sonra insan hakları kavramıyla kavramsallaştırılmış durumda. Bu konuda ben Türkiye'li entelektüellere, kendimize ya da bizim medeniyetimizden insanlara da bir eleştiri yapayım. Aslında bu tür uygulamalar tarihimizde fazlasıyla var. Fakat yeterince kavramsallaştırmayı yapmamışız. Yeterince kavramsallaştırmalar daha çok batılı entelijansiyalar tarafından, entelijansiya içinde gerçekleştirilmiş. Ama bugün itibariyle şu eleştiriyi de onlara yapalım. Onlarda da aslında bu teorik perspektifin çok fazla uygulaması yok. İkincisi, neden bahsediyorum? Özgürlük ve güvenlik dengesi açısından temel referanslar olabilir mi? Birincisi insan odaklı devlet dedik. İkincisi adalet merkezli devlet anlayışı. Sosyolojide, siyaset biliminde özgürlük, eşitlik kavramları çok yoğun bir şekilde tartışılır. Nedendir pek bilemiyorum. Özellikle siyaset bilimi kitaplarında adalet tartışması pek yer almaz. John Rawls'un 71'de yazdığı bir adalet teorisi dışında literatürde neredeyse adalet tartışması çok yok gibidir. Oysa adalet hem özgürlük ve eşitliği mümkün kılar hem de özgürlük ve eşitliğe bir sınır çizer. Eğer adalet eksenli bir devlet anlayışı söz konusu olabilirse özgürlük ve güvenlik dengesi açısından çok daha makul bir noktaya gelebiliriz.
Üçüncüsü çoğulcu devlet anlayışı. Bugünün dünyasında homojen bir toplumsal yapı bulabilmek çok mümkün değildir. Arzu edilen bir şey de değildir bence. Toplumlar, insanlar, toplumlar, bireyler, insanlar, dinler, diller, anlayışlar, ideolojiler, yaşam biçimleri, ekonomik statüler bakımından çok çok farklıdır. Dolayısıyla devletlere düşen homojen bir insan prototipi düşünerek ulus devletlerde olduğu gibi makbul insan peşinde koşarak kendi yarattığı ya da yaratmak istediği insan profilini önceleyerek diğerlerini yok saymak değil, esasen hangi görüşte, düşüncede, ideolojide olursa olsun bütün bunlarla bir ilişki kurma biçimidir. İmparatorluklar açısından bakıldığında tabii imparatorluklarda çok farklı toplum kesimleri söz konusuydu. Farklı inanç grupları, farklı yaşam biçimleri söz konusuydu. Dolayısıyla imparatorlukların makbul bir vatandaş yaratma çabaları çok yoktu. Ama ulus devletlerde bu olduğu için ulus devletlerde bu çoğulculuk anlamda ciddi bir sıkıntı var. Dinleyebildiğim kadarıyla Levent Hoca da bahsetti. Çoğulculuk bu anlamda özgürlük ve adalet dengesi açısından da son derece önemli bir kavram. Dördüncüsü, aslında bu da üçüncü çoğulculuğun bir parçası ama önemine binaen ayrıca belirtmekte fayda var. Kamu kaynaklarını çoğulcu kullanan devlet. Dediğim gibi bu çoğulculuğun bir uzantısı. Ne demek istiyorum? Eğer toplum çok farklıysa, çok farklı inanç biçimleri, yaşam biçimleri, ideolojiler, ekonomik yapılar söz konusuysa, devlet eğer elinde bir kaynak varsa bu kaynakları bunu düşünerek dağıtmalı. Belki de daha da doğrusu şöyle olmalı. Devletler gerekmedikçe bu kaynakları elinde tutmamalı. Bu kaynakları vergilerle toplamamalı. Çünkü toplanıldığı oranda devletin elinde biriken o kaynağın, devletlerin elinde biriken bu kamu kaynağının çoğulcu toplum yapısına uygun bir şekilde dağıtılabileceğine dair çok ciddi sorunlar, sıkıntılar olabilir. Ben bu noktada sivil toplumun, bireylerin kendisinde kalmış kaynakların çok daha sağlıklı bir şekilde değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Sonuncusu ise hukuk devleti. Devletin kendisini hukukla bağlaması. Her türlü eylem ve işleminde hukuka tabi olması. Tabii hukuk devletini, demokratik devleti polis devletinden, Jacoban devletinden ya da despotik devletten ayıran temel unsurlardan birisi hukuk devletidir. Ya da devletle devlet olmayan unsurları, terör örgütlerini ayıran ince çizgi de bir anlamda budur. Hukuk devleti kendisini hukukla sınırlarken, hukuk içerisinde hareket ederken terör örgütleri kendilerini ne hukukla ne de başka hiçbir unsurla sınırlarlar. Elbette bütün bu ülkeler bu referans noktaları, bu kalkış noktaları bağlamında hareket ettiğinde devletler birey devlet toplum ilişkisi açısından ya da Özgürlük ve güvenlik dengesi açısından bütün sorunlar ortadan kalkacak değil. Ama bu kavramlar ya da bu temel referans noktaları bence insanlığın tarihsel süreçte bize armağan ettiği temel referans noktalarıdır. Bu çerçevede hareket edilirse birey, devlet, toplum ilişkilerinin özgürlük ve güvenlik dengesinin daha sağlıklı kurulabileceğini, daha az tepki çekecek davranışlar yapabileceğini, davranışlarda bulunacağını düşünüyorum devletlerinde, toplumlarında. Hazırını saygıyla selamlıyorum.